Merhaba. Bugün kuşlarımız için mama yapıyorum. Ee, mamamızın içeriğinde elma var, kırmızı pancar var, aspur var, yulaf var, yumurta kabuğu var, mutavit var ve Versele-Laga hazır mamamız var. Mutavit kuşların karaciğerini koruyucu etkisi var ve e, tüy yapısını düzenleyici, parlak gösterme gibi, daha sağlıklı olması gibi bir etkisi var. E, şu anda hazırlama aşaması biraz uzun sürdüğü için sizlere bekletmek istemiyorum. Elmayı, pancarı rendeleyeceğim. Daha sonrasında diğerlerini karıştırırken yeniden görüşmek üzere. Şimdi bu gördüğünüz malzemelerden buraya hazırladım. sekiz yemek kaşığı kadar hazır mamadan, göstermiş olduğum mutavitten içerisinde ölçek var. üç ölçek kadar koydum. Aspurdan üç yemek kaşığı kadar koydum. Yulaftan üç yemek kaşığı kadar koydum. Aspurdan üç yemek kaşığı kadar koydum. Pancar büyük olduğu için yarısını rendeledim ve suyunu sıktım. Elma tamamını rendeledim ve suyunu iyice sıktım. üç yemek kaşığına yakın yumurta kabuğu tozunu da koydum. Bunları iyicene ovalayacağız, karıştıracağız. Sonraki halini yeniden sizlere göstereceğim. Evet, mamamızın kıvamı bu şekilde olacak. Yani çamur gibi böyle topak topak olmayacak. Bu şekilde kum gibi dökülmesi gerekiyor. Ee, mamamızın içerisine daha sonrasında beş yemek kaşığı irmikle üç yemek kaşığı mısır unu ilave ettim. İçerisine kattığım hazır mama, mutavit, mısır unu, yumurta kabuğu, yulaf, aspur, pancar, elma. Bunlar bu şekilde. Hepsinin karışımı bu şekilde. Pancar ve elmanın mutlaka suyunu sıkıyoruz rendeledikten sonra. Kıvam bu şekilde olacak. Azar azar bütün tabakları paylaştıracağım ve kuşlarımızın önlerine vereceğim. Ve tabağa bıraktığım anda yemeye başladım mamayı.